Burada konu, güneş filtreleme, güneş ışınlarını filtreleyerek yakıcı etkisini hafifletmektir. Engellemek değil, gölge oluşturmak hiç değil. Güneşsiz ortam, koyu gölge bitkilerin çoğunluğuna hiçbir fayda sağlamaz. Bitkiler filtreli güneş sayesinde direkt güneşte ya da tam gölgede olduğundan çok daha sağlıklı gelişir. Niçin güneş filtreleme gerekir? Direkt güneş yaz aylarında bitkilerden birçoğuna zarar verir. Sıcak yaz günlerinde direkt güneş, özellikle de civarı tepe güneşi kaktüslerin bile gelişimini yavaşlatır. Hatta bazı durumlarda gelişimi tamamen durdurur. Süs bitkilerinden tropikal ormanlara ait türleri evlerimizde yetiştiriyorsak doğal ortamlarındaki gibi filtreli güneş sağlamalıyız. Filtreli güneş çiçeği için yetiştirdiğimiz bitkilerin çiçek açmalarını garanti edeceği gibi sırf yaprak güzelliği için yetiştirilen bitkilere de lazım. Bu sayede yapraklar gündük ve çirkin kalmaz, güzelce serpilirler. Nasıl yapalım? Ölçüsü nedir? Bildiğimiz pencere tülleri genelde yeterli oluyor. Duruma göre tülü biraz büzgülü yaparsınız. Çok sıcak günlerde tül yerine ince beyaz bez güneşlik de işe yarar. Filtrelemeden ölçü şu: güneş ışınları tül engelinden geçerek yapraklara değdiğinde çok az ısıtacak. Hiç ısıtmıyorsa yanlış. Yapraklara dokunduğunuzda biraz zor fark edeceğiniz kadar ısınma oluyorsa doğru. Ayrıca yapraklara güneş ışınları hiç gelmese bile, ortam yeterince güçlü ışıklı ise, havanın yüksek sıcaklığı sayesinde bitkiler direkt güneş alıyor gibi sorunsuz gelişir. Gerçi bu durum sadece açık havada sağlıklı bir şekilde gerçekleşir. Ev içinde bazı bitkilerde işe yarar. Mesela kauçuk da hiç işe yaramaz. Sanki gölgede kalmış gibi yapraklar kenarlardan aşağı kıvrık gelişir. Evde bitkileri için ama bunlardan direkt güneş isteyenler için güneş filtreleme ölçüsü şudur: güneşin değdiği yeri ısıtmasını elimizle biraz zor hissedeceğiz ama kesin olarak hissedeceğimiz derecede olması lazım. Yaz aylarında hava sıcaksa, elimizde sıcaksa ısıyı yanlış algılayabiliriz. Yani gereğinden bile fazla olduğu halde hissetmeyebiliriz. Buna karşı dikkatli olalım. Çöl kaktüslerinde ölçü ise türe göre değişir. Bunlara güneş tam direkt gelebilir. Daha iyi. Sadece yaz aylarında tepe güneşi, yaz boyunca on bir otuz ile on altı arasında arası, güneşi filtrelemenizi tavsiye ederim. Diğer kaktüs ve succulentlerde filtreleme ölçüsü türden türe değişir. Her tür hakkında ayrı ayrı öğrenmelisiniz. Her zaman şart mı? Kışın hem gündüzler kısa, hem güneşli günler az, hem de güneş ışınları oldukça düşük enerjili gelir. Kışın uygulamak hiç gerekmez. Özellikle Kasım sonu, Şubat sonu arasında hiç gerekmiyor. Hatta bu dönemde direkt güneş gereklidir. Kışın filtrelemeyi sadece yapraklara güneş ışınlarının çok fazla ısıtıcı etkisi söz konusu ise, Bunun yanında ev fazla sıcak ise yapmalısınız. Evlerin içine güneş belirli saatlerde gelir. Güneş gelmiyorsa bitkilere daha fazla aydınlık sağlamak için perdeleri ve tülü açık tutmalısınız. Direkt gelen sabah erken ve akşam ikindi sonrası güneşinin bu bitkilere zararı olmaz. Güneş filtreleme saatleri sıcak yaz günlerinde ezanından bir virgül beş saat öncesinden ikindi ezanının bir saat sonrasına kadar hassas. Bitkiler direkt güneş almasalar iyi olur. Hatta bu zaman aralığında hassas bitkiler hiç güneş ışınları almasalar bile olur. Daha da hassas bitkiler için ve çiçek açmış bitkilerin çiçeklerinin daha uzun dayanması için bu saat sınırlarını biraz daha geniş tutun. Örnekler: bir evinizdeki çiçeklerinize sabahleyin güneş geliyorsa L ezanına bir virgül beş saat kala türlü çekerek güneş filtreleme sağlamalısınız. Öğleden itibaren artık güneş gelmeyeceği için tülü açarak daha fazla aydınlık olmasını sağlayın. İkileden sonra güneş geliyorsa, lende tülü veya güneşliği çekin. İkindi ezanından bir saat sonra açın. Dikkat! Güneş odanın bir kısmına geliyor ama bitkileri gelmiyorsa filtreleme yapmayın. Çünkü yansıma yoluyla da aynı faydalı etki oluyor. Özellikle sıcak havada, aşırı güneş alan bahçelerde, balkonlarda ve teraslarda ortanca, küpe çiçeği gibi aşırı güneşten rahatsız olan bitkileriniz için özel sera örtüleri var. Güneş filtreleme amaçlı kullanırlar. İlkbahar ortasından sonbahar başına kadar onlardan kullanabilirsiniz. Ya da ışığı çok iyi geçiren ama görüntüyü tam geçirmeyen beyaz muşambalar kullanın.